Haleluya, haleluya, haleluya. Yeri, göğü, denizi ve içindekilerini yaratan, her şeye şekil veren Rab Tanrımız. Ey duaları işiten, mucizelerle dualara cevap veren Rab Tanrımız. Yaratmış olduğun bu güzel günü bize hediye ettin. Bize güç, bize kuvvet, bize yaşam verdin. Bizi yataklarımızda bırakmadın. Ölüler diyarına inmemize izin vermedin. Ya Rab, senin lütfun, inayetin ve merhametinin çokluğuyla bugün ayaktayız. Bunun için sana şükrediyoruz Ya Rab. Ey lütufkar olan Rab Tanrımız, layık değilken yaşamamıza izin veriyorsun. Merhameti bol olan Rab, yalvarıyorum ki şimdi yüzünün nurunu üzerimize parlatasın. Öyle ki karanlığın hiçbir gücü üzerimizde egemenlik süremezsin Ya Rab. Yüzünün nuru öylesine parlasın ki iç dünyamız sende aydınlansın ve karanlığa ait ne varsa, iblise ait ne varsa üzerimizden dağılsın ve çözülsün ve gitsin Ya Rab. Ey Tanrım, yaşam veren sözlerini bir tohum gibi yüreğimizin derinliklerine yerleştir. Öyle ki meyvemiz senden olsun Ya Rab. Senin hoşnut olacağın meyveleri verelim Ya Rab. Bize bakanlar, bize yaklaşanlar sende olanı bizde görsünler Ya Rab. Ve bize yaklaştığın an sende seni hoşnut edecek şeyler bulabilesin diye şimdiden Ya Rab bizi kendi varlığında yetiştir. Yalvarıyorum göklerde olan Rab Tanrım. Dünyayı boşuna dolduran değil, İnsanlara boş ümitler veren değil, insanlara boş hevesler veren değil, insanlara aldatanlar değil, tuzak kuranlar değil. Ama senden aldığı yaşamı, senden aldığı kutsallığı dağıtan meyvedar canlar yap her birimizi Ya Rab. Ey kutsal ve diri olan, eksikliklerimizi biliyorsun. İşte sen dedin, bağın sahibine bir yıl daha bekle. Evet, belki de o yılın içindeyiz Ya Rab, bekleme dönemindeyiz. Senin emeğin boşa gitmesin diye anlayışımızı aç ki senin bizler için vermiş olduğun emeği, kıymeti anlayabilelim. Bizler için öylesine bir emek verdin ki Ya Rab, biz ayakta kalalım diye.
Sözünde söyledin. Siz yaşayasınız diye ben öleceğim dedin. Ve haç üzerinde kendini ölüme teslim ettin. Öyle ki haç üzerindeki döktüğün o mukaddes kurban kanıyla bize yaşam gelsin, bize hayat gelsin, bize bereket gelsin ya Rab. Bütün bu iyiliklerin unutulmaz, ebedi sevginin kaynağı olan Rab, yalvarıyorum anlayışımızı aç ya Rab. Ey efendim Rab, senden beslenmemizi, senden büyümemizi, senden güç almamızı engelleyen ne varsa, meyvedar olmamızı engelleyen ne varsa, seni kızdıran ne varsa üzerimizden sıyırat ya Rab. Ta ki onlar üzerimizden çözülsün ve gitsin. Canımız senin iyiliklerine doysun. Canımız sende sevinsin. Açılan ellerimiz senin bereketlerinle, ruhsal ve fiziksel bereketlerinle dolsun ya Rab. Öyle ki varlığımız, dünya üzerindeki varlığımız, insanlar arasındaki varlığımız sana izzet, övgü ve yücelik getirsin ya Rab. Adımız Tanrı adamı diye anılsın ya Rab. Kutsal ve diri olan Rab, İşte Rabbin yarattığı can budur densinler ya Rab. Ve vasıtamızla senin adın övülsün ve yüceltilsin ya Rab. Biz iblisin elinde oyuncaklar olmak için yaratılmadık ya Rab. Sana meyve veren ağaçlar olalım diye yaratıldık. O yüzden ya Rab, ne bulacaksan bizde sen bul ya Rab. İblisin bulacağı değil, İblisin zehirleyeceği meyvelerle dolu olmasın bizim yaşamımız ya Rab. Sana yalvarıyorum Rab. Kutsalların kutsalı, yaşamın kaynağı, ebedi hayatın pınarı. Gel ve bugün buraya gelmiş olan her bir canı ziyaret et ya Rab. Ruhun onların içlerini doldursun ya Rab. Yürekleri avuçlarının içindedir ya Rab. Kendi sözlerini bir tohum gibi yüreklerin derinliklerine yerleştiresin ya Rab. Zihinlerimizi, fikirlerimizi, düşüncelerimizi senden olmayan ne varsa onlardan ayıklayıp temizleyesin ya Rab. Kutsal ve diri olan efendim Rab, bizi kendinde köklendiresin ve kendinde büyütesin ya Rab. Biz kuruyup atılacak ağaçlar olarak yaratılmadık ya Rab. Sonsuz yaşamın mirasçıları olalım diye yaratıldık. Ey mirasın kaynağı Rab Mesih, sendeki bütün miraslara hissedar olmak istiyoruz. Bu yüzden de anlayışımızda, varlığımızda sen egemen olasın. Ya Rab, buraya gelen bu canlar sana geldiler. Senin için geldiler. Sana övgü ve yücelikler sunmak için geldiler. <clears throat> Yalvarıyorum ya Rab. Yüreklerinin ne derdi varsa, yüreklerinin ne sıkıntısı varsa, yüreklerinin ne kaygısı ne acısı varsa, onların hepsini üzerlerinden kaldır. Onların yürekleri sende esenlikle dolsun ya Rab. Çünkü sen dedin ben esenlik vermeye geldim. Ben size kendi esenliğimi veriyorum dedin. Ver ya Rab, bu esenliğe bugün ihtiyaç var. Kardeşlerimizin arasında hastalar varsa, bizi şimdi dinleyenler arasında hastalar varsa, onların hastalıklarına şifa ver. Çünkü sen dedin ey İsa Mesih, ben şifa veren Rabbim dedin. Şifayı ver ya Rab. Dileyin dedin, işte diliyoruz, şifa diliyoruz. Sıkıntıda olanları esenliğe eriştir. Darda olanları genişliğe çıkar. Düşmüş olanları ayağa kaldır. Zayıf olanları kuvvetlendir. Aç olanları doyur. Hasta olanları ya Rab iyileştir. Çıplak olanları giydir. Sahipsiz olanların sahibi ol ya Rab. İblisin bağlarıyla bağlanmış olanları özgür kıl ya Rab. Çünkü sen dedin, ben tutsakları özgür kılmaya geldim dedin. Amin ya Rab. Ne gibi kötü ruhların bağlarıyla bağlanmış canlar varsa, ne gibi iblis ruhlarıyla yapılan anlaşmalarla bağlanmış varsa, onların bağları çözülsün. Şeytanın egemenliği buradan dağılsın ve gitsin ya Rab. Hiçbir kötü ruhun baskısı altında bir can kalmasın. Hastalıklar aramızda egemenlik sürmesin. Sana yalvarıyorum ya Rab. Varlığın bugün burayı etkin bir şekilde doldursun ya Rab. Çünkü sen mucizeler Rabbisin. Bugün de senin ismin altında mucizeleri görmek istiyoruz. Bugün harikalarını görmek ve yaşamak istiyoruz ya Rab. O yüzden buraya gelenlerin her birinin derdinin dermanı elinde. Kimse buraya geldiği gibi aynı şekilde gitmesin. Değişmiş, yenilenmiş, tazelenmiş, şifa almış, bereketlenmiş ve kutsanmış olarak evine gitsin ya Rab. Ve onların ayakları esenlik götürsün evlerine ya Rab. Ve yüreklerinin düşünceleri sevinçle kuşatılsın ya Rab. Bedenlerindeki zayıflıklar, hastalıklar onlardan çözülsün ya Rab. Ya Rab, burayı uluslar için şifa evi yap. Burayı milletler için kurtuluş evi yap ya Rab. Milletlere ışık kaynağı yap ya Rab. Etrafımızı ordularınla kuşat ya Rab. Çünkü sen güç ve kudret Rabbisin. Ve dedim bana gelenleri boş geri göndermem. O yüzden hangi ulustan olursa olsun ya Rab, hangi milletten olursa olsun, hangi inançtan olursa olsun biliyoruz ki ya Rab, imanla sana gelenlerin hiçbirini boş geri göndermezsin.
O yüzden gelen her bir can için şimdi sana yalvarıyorum ya Rab. Yalvarıyorum ki onlara dokunasın, onlar da adını yüceltesin ya Rab. Ülkemize huzur esenlik ver. Dünyaya barış ver ya Rab. İblisin harap eden gücünü azarla ya Rab. Milletler üzerinde sevgi bayrağını dalgalandır ya Rab. Ey kutsal ve diri olan Rab, sen kutsal kitabında dedin, sizi yöneten önderleriniz, yöneticileriniz için, devlet adamları için hayır dua edin dedin. Bu hoşuma gider dedin. O yüzden de şimdi yöneticilerimizi, ülkemizi yönetenleri hatırlıyoruz. En yükseğinden en düşük memuruna kadar onların düşüncelerini sen yönetesin. Aynı zamanda milletleri yöneten yöneticiler için de yalvarıyoruz. Adaletinden, doğruluğundan, sevginden, merhametinden onlara veresin ya Rab. Onları tümüyle kendi elinin altında yetiştirip eğitesin. Öyle ki senden aldıklarına göre yönettikleri ülke üzerinde egemenlik sürsünler. Ve o zaman ya Rab her yerde barış ve sevinç çığlıklarının sesi gelir. Silah sesi gelmesin ya Rab. Milletler servetlerini silahlara değil, milletler servetlerini tarlalara yatırsınlar ya Rab. Sana yalvarıyoruz Rab Tanrım. Gelecek günler ne getirecek bilmiyoruz. Ama biliyoruz ki iyi şeyler de getirmeyecek. Gelecek günlerin kötülüğünden bizi esirgiyesin ya Rab. Ağzımızın tadının bozulmasına izin vermeyesin ya Rab. Denenmelerden, tecrübelerden bizleri koruyup esirgiyesin ya Rab. Ayağımızın kaymasına müsaade etmeyesin ya Rab. Açılan ellerimizi bereketlerle doldurasın. Gözlerimiz senin iyiliklerini görsün. Kulağımız her zaman sevinç sesleri işitsin ya Rab. Ne acı ne keder ne de şeytanın harap eden gücü yanımıza yaklaşamasın diye orduların da etrafımızı kuşat ya Rab. Ey yüceler yücesi İzzet Rabbi. Seni yüceltiyoruz ve sana şükrediyoruz. İşte buraya gelen canlar, sen onları bereketledin. Onlar da sana övgüler sundular. Onlar da seni alkışladılar. Onlar sana ilahiler söylediler. Sana amin dediler. Sözünü işitirken düşündüler. Ve şimdi de ya Rab, seni onurlandırmak için senin verdiğin bereketlerden bir pay gönüllerinden kopanı sana verdiler.
İşte bu torbada olanlar onların gönülden verdiği sunuları ya Rab. Yalvarıyorum ki onların elinden alasın, verdiklerinin yerini kat kat doldurasın, bereketleyesin. Her gün akşam evlerine gittiklerinde sevinçle gitsinler. Sofralarında bereket bolluğu olsun. Hiçbir şey onların ağzının tadını bozamasın ve senin bereketlemene engel olamasın ya Rab. Senin iyiliklerini gönensinler ya Rab. Çünkü sen karşılığını ödeyen Tanrısın. Efendimiz Rab, yarınımızı, önümüzdeki haftayı da sana bırakıyoruz ki varlığın önümüzde yürüsün, sağ elin elimizden tutsun, yüzünün nuru bize parlasın, kanatların bize örtü olsun. Öyle ki sen de bereketli ve sevinçli bir hafta geçirelim ve haftaya tekrar senin önüne sevinçle gelebilelim. Ne gecenin dehşeti ne de gündüzün kırgını bize erişemesin diye orduların bizi kuşatsınlar yalvarıyorum. İsa Mesih'in kutsal ve diri adıyla. Amin ve amin ya Rab. Amin. Haleluya. Rabbimizi övüyoruz. Rabbimizi yüceltiyoruz. Rabbimizi alkışlıyoruz.